Cümleden selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra yeni bir video. Burası e, Amasya Gümüşhacıköy'e bağlı Pusacık Köyü. Araba arızasına geldik buraya. Kabaoğuz köylerinden Pusacık Köyü. Şöyle abim İsmail abim kayanın üzerine ev yapmış. Şöyle kayayı göstereyim.
Arduç gibi kokuyor.
Kalma.
Ne?
Kalma.
Aynı arduç.
İsmail abi hiç toprak yok değil mi üzerinde böyle?
Yok.
Sa safi kayanın üzerinde.
Her tarafı kayanın üzerinde.
Kaya zaten düzüdü. Bu kayadan ben çocuğuken eskiden buradan çok karşıda koca bir belit vardı. Beldin, beldin nişan atarlardı.
Ne yaparlardı?
Silahla
Öyle mi?
Tüfeğine nişan atarlar. Oraya bir takla çakarlardı şöyle.
He.
Şöyle uzun boylu bir takta. At babam at, at babam at. Biricik bir kişi vurdu. Geriye vuramadı benim aklım ereli.
He.
Yarışıyordu tüfekle.
teyzenin eşi avcıdır.
Öyle mi?
Ya çok güzel avcıdır.
He.
Çok güzel avcıdır işte.
Buralarda <clears throat> tavşan çok olur ya.
Çok.
Şey oluyor mu domuz?
Domuz sürüyle.
Sürüyle, sürüyle.
He.
Ellisini gören var. Kırkını gören var. Aman Allah'ım dün, dün ha şurada beş tanesini vurmuşlar. Bana haber etmediler.
Öyle mi?
Nereden, nereden geldilerse.
O zaman e,
Telefon etti mi diye dayı üşürsün üşürsün diye aramadık dediler.
Seni ihtiyarladı diye o zaman şey yapmadım işte.
he, yoksa dışarının avcıları mı?
Dışarıdan da gelmiş herhalde Haçköy'den.
Hmm. Şey var mı? Av köpeğin var mı?
Av köpeği yok bıraktı al biz.
Bıraktın mı?
Ya işte burayı.
Ya niye bırakıyorsun? Hastalık o bırakılır mı?
Hastalık yine duramıyorum da. Bir arkadaş var yok orada, onun babasıyla av yapıyorduk biz. Onun var, o, o beni arıyor, ben onu arıyorum, gidiyor. Bir tavşan vurup geliyor.
Hmm.
Onun babasıyla avcılık yaptığımızı babamın ey babasın sen bırakmam seni diye bana. Günü bir eniştem vardı yanımda. O zamanlar yüz elli liraydı. Nasıl şey paraysa işte yüz elli.
Şey, e, tekli tüfek değil mi?
Tekli tüfeğiydi. Eme iyi dokunuyordu.
Onu aldık götürdük. Şurada hayatımız var. Hayatın yanında baktım. Bir elma ağacı vardı. Ağaçta bir kuş oturuyor. Attım mı bunu düşürttüm. Bir eniştem vardı şurada ihtiyar. Lan her adam kuşu vuramaz. Sen avcılısın. Hiç unutmuyorum bak kaç senelik iş.
Seni bir gaza getirdi.
Beni bir gaza getirdi. Aha sana onun oğlu vardı. İkimiz gittik şuraya. Tavşan var orada bir tane. Onu kaldırdık. Tavşan gitti şöyle bir yamaya yattı. Ben görüyorum.
Kış günü mü?
Kışın. Kışın ben gittim gittim şöyle. O, tam da bilmiyorum da ama yine de az çok biliyormuşum demek ki. Orada bir koca belit var. Belin ardına gittim. Belin ardına gidince tavşan beni gördü kalktı. Attı mı? Taşı, tavşanı yuvaladım yıkıldı. Şöyle bir bıçak verildi. Şunun kadar. Sürüyorum kesmiyor. Sürüyorum kesmiyor. O bağırıyor. O da yukarıda kaldı. Çal babam çal. Çal babam çal. Kestim tavşanı ben.
İyi, mundar etmeden kestin.
Bunları hep ben kestim ama burada bir avcı vardı. Tıkı tıkı deyiverdik. İsmi Hüseyin'di de. O da davayla geldi şöyle elimden aldı tavşanı şöyle bir sıvadı. Ömrümde bu kadar tavşan oldum böyle tavşan görmedim dedi. Sırtı böyle genişti.
Ha, şey mi? Öyle mi?
Ya yiğit.
Hmm.
Öyle dedi bu adam.
Şimdi öyle büyük tavşan var mı?
Var. Üç yaşında, dört yaşında tavşan var mı?
Var değil mi?
Ha. Onlar biraz dört kilo falan geliyorlar.
Hmm.
Büyüdükçe ama büyüdükçe de eti pişmiyor.
Öyle mi?
Ha, kartlaşıyor ha.
Kartlaşıyor. He.
Biraz sert oluyor.
Anladım.
Hele o bir sene, iki senelik tavşanlar daha güzel oluyor eti. Domuzda, domuzun da yaşını biliyor. Sen biliyor musun yaşını?
Nereden biliyorsun?
Şurada ensesinde de tüy var ya.
Evet.
Buradan bir kıl çekeceksin. Böyle uflayacaksın. Diyeceksin o açılıyor kaç yaşındaysa.
Allah Allah. Nasıl açılıyor?
O parça böyle tuttuğun yerden dağılıyor.
Ne yaptınız? Kolay gelsin.
E,
Abi hoş geldin.
Üç, beş, on neyse.
Hocam hoş geldin.
hoş bulduk yenge.
Bak şimdi.
Ha?
Şu, şunu, şu bir kıl koparttın ya.
Bakıyor ha tamam.
Tamam.
Çay hazır koyun.
Şimdi bir, bu kılı koparttın. Şimdi şurayı şöyle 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 ufalıyorsun. Şuradan tutuyorsun. Dedi mi buraya? Buraya böyle aha böyle açılıveriyor.
Öyle mi?
Ha.
Eve hiç çıkarmıyor.
Oradan da yaşını...
Oradan yaşını sayıyorsun tek tek.
Orada şey için arabaya koy olmaz mı?
Bu da bir tecrübe, görüyor musun?
<laughs> Bir yaşın.
Cidden.
Zaten ona yaşına göre konuluyorlar.
He, öyleymiş.
He, beş yaşındaysa beş. altı yaşındaysa altı öyle konuluyorlar.
Hmm.
Onların ekibi öyle.
Bu da bir bilgi.
Ya biz birini vurduk. Hocam helal. Bunun topluma girmeyen de şimdi.
Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel.